başkanım ve Hazretleri Hüküm, Dem Partisi Genel Başkanı, e, milletvekilimize yolda gelmek üzereymiş. E, belediye başkanları, kıymetli kurum ve kuruluşlarımız başkan ve yöneticileri, değerli misafirler, bildiğimiz katısı altında faaliyet gösteren dikiş, nakış ve el sanatları eğitmenlerimiz ve kursiyerlerimiz tarafından hazırlanmış olan yıl sonu sergimize hepiniz hoş geldiniz. Hepimizin malumu olduğu üzere kurslarımızın amacı kültür, sanat ve el becerilerini ortaya çıkarmak, yaşatmak, onları halkımıza tanıtmak, bunları nesilden nesile taşımak ve bunların yanında genç bayanlarımızın el becerilerini geliştirmek. Ayrıca kurslarda edildikleri bilgi ve becerilerini geliştirerek aile bütçelerine maddi katkıda bulunabilmelerine yardımcı olmak. Kurslarımızın amaçlarından bir diğeri ise gençlerimizi bilinçli ve başarılı bir anne olarak topluma kazandırabilmektir. Gümrükçüne Türk Gençler Birliği olarak bu amaç doğrultusunda hız kesmeden çalışmalarımıza devam etmekte, toplumumuza faydası olduğunu düşündüğümüz faaliyetlerimizi halkımızdan daha fazla kişilere ulaştırabilmek için çabalamaktayız. Her milletin, her toplumun tarihleri boyunca gelecek nesillere bırakabilecekleri en önemli miras ve eserleri biri de bu tür sanatsal okulardır. Bu sergimizin, azınlığımızın kültür ve yaşam anlayışına, çok önemli bir katkıları olacağına inanıyoruz. Büyük milletleri tarih sahnesinde büyük yapan sadece kurmuş oldukları devletler değil, aynı zamanda insanların yaşam anlayışına, kültürleri, kültürlerine e, getirdiklerine kuvvetli bir yorumdur. Bu yorumun en önemli kaynağı da el sanatlarında kendisini bulmaktadır. Milletimiz tarih boyunca üretmiş olduğu en sanat eserleri ve geleceğe miras bıraktığı yaşama dair değerlerle büyük bir millet olmuştur. Bugün bu özelliğini sürdürmektedir. Senkekeler siz ziyaretçiler, tarihimiz ve kültürümüz hakkında bilgiler yansıtan, değerlerimizi gözler önüne seren, üretildiği çağda anlık eden miraslarımız olan, olma niteliği taşıyan, geleneksel sanatlarımıza dair birbirinden özel eserleri bir arada görmeyi imkanı bulacaksınız. Büyük emekle oluşturulan ürünlerin olduğunu sergiyi gezmekten çok mutlu olacağınızı ve keyif alacağınızı düşünüyorum. Gerek milletimizi millet yapan, bütün değerler silsilesine materyaller üzerine nakşeden, gerekse insanların ruhuna seslenerek bu güzellikleri yansıtan başta kurs eğitmenlerimiz olmak üzere Türk kursiyerlerimize, sergiye oluşmasında emeğe geçen herkese çok teşekkür ediyorum. senin müziğe davet ediyorum. Çok değerli çok değerli, çok değerli belediye gelen, <tab> <laughs> çok değerli sivil toplum kuruluşlarımızın başkanları, yüksek Bakınız da göreceğiniz gibi dün dersi öğretmenler gibi başlıyorum. Kanun efendiler ve efendiler öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bu akşam burada bulunan önce katılımcıları, misafirleri tebrik ediyorum ve teşekkür ediyorum. Sayın Başkanımızın söylediklerini ben söyleyecektim. Ama tekrar etme adına onların bir kısmını söyleyeceğim. Aynen söylediklerine katılıyorum. Benim için sizin katılımınız şunun için çok değerli. Gençler Birliği'nin, Gülüze Gençler Birliği'nin yapmış olduğu faaliyete destek vermeniz vermemiz gerçekten çok önemli, çok da büyük. Sayın Başkanım dedi ki, milletlerin sadece bir devlet olmakla değil, tarihte bıraktıkları eserler de çok ödedi. Bunu bugün televizyonlarla, sosyal medyayla bilmeyen yok. Bütün dünyada milletler, devletler müzeler kurdular. Yani geçmişten var olanları bugüne ve bugünlerde geleceğe aktarmak için müzeler kuruyorduk. Biz Bizler belki böyle azınlık olarak müzeler kuramıyoruz. Ama gerçekten bu sergi bayanlara yönelik ve bayanlarımızın sandıklarda yüz yıllardan beri minelerimizin, annelerimizin bırakmış olduğu değerleri tekrar gün yüzüne çıkaran yeni nesillere aktarmak istiyorum. Bunun için de çok çok önemli. Ben öğretmenlerimizi, bu yolda çalışan öğretmenlerimizi, öğrencilerini ve onlara hoşbir şekilde örnek olan, destek olan ve güç veren, cesaret veren bütün hanımları tebrik ediyorum ve teşekkür ediyorum. Tabii ki öğrencilerimizi bu burada bu yolda çalışan öğrencilerimizi, öğrencilerimizi şuna bıraktım. Ben de kendimi bir parça olsa bu ailenin bir parçası olarak kabul ettiğim için onlar bu ailenin mensupları olduğu için onları en sona bıraktım. Onları tebrik ediyorum. Usanmadan, yorulmadan takip ettiler, takip ediyorlar gördüğünüz güzel eserleri meydana getirdiler. Emeği geçen herkesin bir yere daha tebrik ediyorum. Ve geldiğiniz için hasseten gelenlere gönülden teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı seyirler ve hayırlı akşamlar diliyorum. <laughs> Cumhuriyeti Başkonsolosumuz Sayın Aykut Ünal'ı davet ediyorum. Herkesi saygıyla değerli katılımcılar. De Sayacağım kişiler aslında değerli ilişkiler işleyenleri işleyenlerimiz öğrencilerimiz. Bu da e, bu içeri girdiğim andan itibaren çok etkilendiğini ben ve eşim adına e, burada söylemem gerek. bu kadar geniş bir salonu, bu kadar kaliteli, bu kadar en iyi göz dolu eserlerle e, süslemek herkese nasip olmaz. Dolayısıyla emrinize sağlık, emrinize sağlık. Bununla birlikte son dönemlerde, gerçi görevi başladığından beri böyle oldu ama son dönemlerde e, eşim, dostum, tanıdığım, meslektaşım, arkadaşlarım, e, üniversiteden, oradan buradan arkadaşlarımızı tabii biz de davet ediyoruz buraya. Hem yani hem de meslektaşım diye. Bana sordukları, herkesin ortak olarak bana sorduğu soru, biz oraya gelince bize ne görüyoruz? Ben yani onları diyorum ki, siz buraya gelip bizi görüyorsunuz. Buraya geldiğimiz zaman Anadolu'nun her köşesinde gördüğümüz şeyleri görüyoruz. Buraya geldiğimiz zaman Anadolu'nun her köşesinde yürüyen yani muhabbetin ailesini görürsünüz. Buraya geldiğimizde Anadolu'nun her köşesinde gördüğümüz tarihi mimari görürsünüz. Ve buraya geldiğimizde Anadolu'nun her köşesinde gördüğümüz Hüsnü Kapı'yı görürsünüz. Ve arkadaşlarım buraya geldiğinde daha önce kadın da da itibaren bir gerçek farklılmış. Ee, biz burada e, bugün e, bir kanıta şahitlik ediyoruz. Nasıl bir kanıt? E, ee, bağlarımızın kanıtına, e, çiftliğimizin kanıtına şahitlik ediyoruz. E, ve e, burada bu katılımla da birlikte aslında bir tarihsel süreci, bir gerçekliğe şahitlik ediyoruz. Dolayısıyla bugün buna resimli olan başladık içteki şöyleden değerli öğrencilerim, öğrencilerim olman üzere Kirşin Ötürk Gençler Birliği'ne e, çok çok teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Katılımcılara da ayrıca e, buraya teşvik ettikleri için ayrıca çok teşekkür ediyorum. Güzel bir akşam olsun. E, ben daha fazla konuşmayayım, Eserler konuşsun diyorum. Çok teşekkürler davet için. Çok teşekkürler başkomutanımızın. Sergimizin hazırlanmasında emeği geçen eğitmen ve kursiyerlerimizi tebrik ediyor. Çalışmalarında başarılar diliyoruz. Buyurun sergimizi geçebilirsiniz.